Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzda projenin APK'sı nasıl hazırlanır ona bakacağız. Buradan File, Build Settings tıklıyorum. Ve buradan Android için Android'in üzerine tıklayarak Switch Platform diyorum arkadaşlar. Ve platformun direkt Android için hazır olmasını bekliyorum. Unity ikonu Android'in karşısında göründü. Ve Add Open Scenes diyerek arkadaşlar bu benim ekrandaki şu scene, sample scene şu an açık bir tane. Birden fazla olsaydı onları da sürükle bırak yöntemiyle bırakacaktım. Bunu yaptıktan sonra Player Settings'e geçiyorum. Ve şunu şöyle büyüteyim arkadaşlar. Şimdi proje için bir tane ikon gerekiyor. Burada şöyle bir tane resmi ikon olarak varsayılan olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Tamam. İkondan sonra Resolution and Presentation'da projenizde görüntünün Auto Orientation da olabilir ama Orientation'ını ilk açılışta Portrait diyebiliriz. Direkt açılışta. Yan da tutabiliriz arkadaşlar. Ben genelde bu artırılmış gerçeklik projelerini yan tutuyorum. Landscape Left diyorum arkadaşlar. Ve aşağı doğru geldiğimde şuradan Other Settings'e geçiyorum. Burada özellikle Vulkan var mı ona bakacağım. Yoksa zaten devam ediyorum. Sıkıntı yok. Şöyle Other Settings'in içerisinde ayrıca kamera kullanım için bir izin gerekiyor mu ona bakıyorum. Orada Publishing Settings'e bakacağım. Şey önemli burada arkadaşlar. Şurada. Mesela Company Name şura önemli. Buraya mesela Enes POLAT kendi ismimi yazıyorum arkadaşlar. İsmi de Cylinder R olsun. Tamam. Bu şekilde isim verebilirim. Şu Other Settings'ten bakın burada Vulkan geldi. Heh, biraz önce gelmemişti. Bunu ben vurgulamak istiyordum. Bu Vulkan arkadaşlar üzerine tıklayarak şuradan eksi butonuyla Vulkan'ı buradan çıkarıyorum. Bu hata veriyor çünkü grafik olarak. Ve altta gördüğüm üzere com Enes POLAT Cylinder R API level'inde de 19 değil de arkadaşlar daha yukarı bir Marshmallow gibi 23 versiyonu seçiyorum arkadaşlar. Ve aşağı doğru tekrar geliyorum. XR'da bir şey var mı? Değişiklik yapmaya gerektirecek başka bir şey yok arkadaşlar. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra proje ayarlarını arkadaşlar bunu buradan kapatabiliriz. Daha sonra file tekrar build settings diyerek Android ayarlar şey yapıldıktan sonra build diyorum. Ve diyor ki bu nereye hangi isimle kaydedilsin. Şimdi bunu desktop'ta biz şöyle hatta şöyle açalım. <clears throat> Projenin ismini şuradan bir görelim.
Bunu direkt desktop'a kaydedebiliriz. Önemli değil. İsmini ne diyelim? Yine silindir R diyelim arkadaşlar. Direkt silindir R nokta APK olarak kaydedecek ve bunu alıp save diyorum arkadaşlar. Bakın, bu kadar basit. Gerekli dönüşüm switch transform dedikten sonra ekranı almayı unutmuyoruz. Bu settings'te com nokta sizin geliştirici isminiz neyse nokta projenizin ismi ve daha sonra minimum SDK versiyonu kaç olsun? Marshmallow Android'de seçiyoruz. Bu işlem bittikten sonra iOS'taki gibi tekrar Xcode'da açıp ilave ayarlar yapmaya hiç gerek yok. Direkt bu APK'yı alıyoruz. Cep telefonumuza gerek USB kablo olabilir veya başka bir ortam üzerinden olabilir. Veya doğrudan bunu alıp Play Store'a da atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yaptıktan sonra direkt yüklenecek bilgisayarda, şey telefonda, cep telefonunda, Android marka telefonda proje çalışacaktır. Şu an bu APK'nın oluşmasını bekliyorum. Ve APK tamamlandı arkadaşlar. Bakın, silindir r.apk. Masa üstünde de şöyle gidelim. Silindir r.apk olarak şu an bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Projenin APK yapılması bu kadardı. Bir sonraki videomuzda da bu projeyi iOS için nasıl uygulamaya dönüştürür ve daha sonra da gerçek bir iOS cep telefonumda bunu gerçek ortamda uygulamalı olarak sizinle gösteriyor olacağım. Şu an ben de Android bir telefon olmadığı için APK bu şekilde anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.